Merhaba dostlar, Almatı'dan herkese sevgiler, saygılar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz Almatı'da yazdan kalma birkaç günü yaşıyoruz. Sanırım bundan sonrası için artık kışı hissetmeye başlayacağız. Geceleri soğuk ama gündüzleri yazdan kalma havalar var. Biz de bu güzel günleri değerlendiriyoruz. Hem işlerimizi hallediyoruz hem de işlerimizi hallederken size böyle videolar hazırlıyorum. Umarım hoşunuza gidiyordur, beğeniyorsunuzdur. Lütfen eksiklerimiz varsa videoların altındaki yorumlara yazın ya da Almatı hakkında, Kazakistan hakkında merak ettikleriniz varsa yorumlarınızı bekliyorum. Bazı videolarım izleniyor, güzel izleniyor. Bazıları ise maalesef sizin tarafınızdan pek talep görmüyor. Bunu ben kendimde görüyorum. Demek ki diyorum düzgün bir içerik üretemedik ki insanlar izlemiyor. Onun için de daha da iyileştirmeye çalışacağım videoları. İçerikleri daha bol hale getirmeye çalışacağım. Bugün de yine birkaç noktayı ziyaret edeceğiz. Hadi bakalım devam edelim dostlar. Kafkas restorantı mı ya da Gürcü? Şu karşıdaki.
Gürcü.
Gürcü. Evet, Dostluk Plaza'ya geldik. Bir yeni yıl süslerini kontrol edeceğiz. Yeni bir şeyler var mı diye. Şu anda dışarıda gördüğümüz bizim 9 yıllık ledlerimiz hala kullanılıyor. 2014 yılında satış yapmıştık. Ama hala çok güzel bir şekilde kullanılıyor. 9 yıl. Yani bir yeni yıl süslemesi ledinin 9 yıl kullanılması çok iyi yani. Burası da Dostluk Plaza'nın meydanı. Yeni yıl evleri yapmışlar böyle. Çok kötü bir yeni yıl ağacı var. Berbat. Yani bu sene yeni bir şeyler yapmadığı kesin. Onu anladık. Evet.
Şöyle sizlerle Dostluk Plaza'yı biraz gezelim. Neler var bir bakalım. Yazın bu alanlar kafeteryaların yazlık alanları oluyor. Ama şimdi kış geldiği için burada Big Chef, bizim Türk arkadaşların restoranı. Hemen şu arkada Mado var. Mado da bildiğiniz gibi Türk. Ha, buradaki restoran uzun zamandır tadilattaydı, açıldığını görüyorum. Sonunda açmışlar. Gerçekten yeni hiçbir şey yok. Hala bizim ürünler kullanılıyor gördüğünüz gibi. Bu da bizim için iyi diyelim artık. Yani gerçekten başka firmadan da bir şey almamışlar bu sene. <clears throat> Yerlerde buz da var. Dikkat etmek lazım. Dostluk Plaza buranın en elit AVM'si diyebiliriz. Tabi Esentay Mall da var. Ama burası Esentay Mall genelde markaların olduğu bir yer. Burası ise biraz daha orta kesime hitap eden bir yer. Bakın ağaç, yeni yıl ağacı bizim 2014'te vermiştik onu da. Şöyle göstereyim, geyik. Geyik bizim. Yani bu da yine 2014'ten. O zamanlar böyle geyikler yapıyorduk ama şimdi olay gelişti. Çok daha iyisini yapabiliyoruz. Evet. Burası Samal bölgesi. Genelde yaşayan insanlar da biraz paralı mı diyeyim? Nasıl tarif edilir? Biraz daha paralı insanların yaşadığı bölgeler. Zaten şu önümüzdeki cadde Dostluk Caddesi. Almaty'nin şeyi diyebiliriz. En iyi caddelerinden bir tanesi diyebiliriz. Bu ürünlerin montajını kim yapıyorsa gerçekten çok kötü yapıyorlar. Yani ledleri çok kötü sarmışlar. Bilmiyorum. Yani şimdi birazdan da bir içeriye girer, içeriği çekeriz. Böylelikle Dostluk Plaza gezimiz sona ermiş olur.
Burası da Dostluk Plaza'nın içi. Çekeyim. Henüz sarkıtlar takılmamış. Sadece parapetteki saçaklar var. Ya hiç takılmayacak bu sene. Böyle geçiştirecekler. Ya da henüz montajı yapılmamış. Güzel yer. Burası, ben burayı her zaman sevmişimdir. Yani içerisi oldukça bir alışveriş merkezi şartlarına uygun, ferah, gördüğünüz gibi. Normalde AVM işlerini çekmiyorum ama yaptığımız iş sebebiyle böyle görüntüler alıp paylaşmak istiyorum. Durum böyle görünüyor. Evet dostlar, yine bir Türk markete geldik. Mir Store. Yimpaş Prom'a daha önceki videoda bahsetmiştim. Böyle bir Mir Store olarak ismini değiştirdi. Burası merkez diyebileceğimiz Alfarabi'nin hemen altı. Biraz önce Dostluk Plaza'yı gezmiştik. Dostluk Plaza'ya yakın bir yer. Şöyle göstereyim size biraz. Bu şekilde. Burada küçük bir de manav var. Elmanın başkenti Almatı'da elmalar, mandalinler, domatesler var. Çilek de çok güzel görünüyor, kıpkırmızı. Evet. Ve Türk Market'in girişinde. Alfarabi Caddesi'ndeyiz. Alfarabi. Gördüğünüz gibi akşam trafiği şimdiden başladı. Yani trafik bir tek Türkiye'de değil, burada da oluyor. Akşam güneşi de tam yüzümüze vurdu.
Yağmurlu bir Almatı gününden herkese selamlar. Bildiğiniz üzere vize başvurumuzu yapmıştık yaklaşık bir 5 gün önce, 5-6 gün önce. Şimdi onu almaya geldim ve onaylandığını, vizenin verildiğini gördüm. Bir yıl artık burada çalışma vizesiyle sorunsuz olarak kalabileceğiz. Hazır buraya gelmişken şurada bir Türk yemeği yiyelim diyorum. Şöyle bir pilav üstü döner iyi gider bu yağmurlu havada. Sonra da çok video çekmek için uygun bir gün değil ama yürüdüğüm yol boyunca etrafı sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi hava sisli. Yani Almatı evet güzel şehir, o tartışılmaz ama acayip bir hava kirliliği var. Yani bu sis şehrin üstüne çöküyor ve nefes almanızı zorlaştırıyor neredeyse, öyle söyleyeyim. Böyle kötü bir durum var. Evet, şöyle sokaklarda biraz sizinle gezelim. Böyle güzel kafelerin olduğu, restoranların olduğu. Ama hava dediğim gibi çok fazla da video çekmeye uygun bir hava yok. Kapalı ve yağışlı. O sebeple çok da yürüme şansımız yok. <laughs> Ama şöyle biraz ilerleyelim bakalım neler varmış yol boyunca. Sizlerle paylaşalım. Kış sezonu neredeyse çok az güneş görüyoruz. Genelde kapalı ve yağışlı oluyor. Sis hiç eksik olmuyor. Sis her zaman var. Ama mesela Tanrı Dağları'na yukarı çıktığınızda buradaki bu bunaltıcı hava çok güzel bir havaya yerini bırakıyor. Yani burada gördüğünüz şu sis dağlara yukarı tırmandığınızda olmuyor. Ama şehir içi maalesef böyle.
Burada hemen yine bir Ortodoks kilisesi var. Almaty'nin en aşık olduğum noktası ise şehrin ortasında bulunan kocaman parkları. Şimdi bir tanesinin içinden geçeceğiz. Gerçekten mükemmel yani bu konuda. Yani nerede oturursanız oturun, hemen yanınızda mutlaka kocaman büyük bir park bulunuyor. Şu anda tabii kış mevsimi olduğu için yapraklar döküldü ve o yeşilliği göremiyoruz maalesef. Böyle gençlerin takıldığı bir park. Yazın o kadar güzel oluyor ki buralar. Yani böyle o saatlerce oturursunuz yani. O kadar ben keyif alıyorum açıkçası. Evet, devam ediyoruz yürümeye. Şurada hemen kiliseyi görüyorsunuz. Buranın bir tane çok ünlü bir kilisesi var. Mimari olarak sanırım bayağı da eski. Ve tamamı ahşaptan yapılmış bir kilise. Oraya da yolum düşerse mutlaka çekip sizlerle paylaşacağım. Ben daha önce gitmiştim. Tabi o zaman YouTube'a içerikler üretmiyordum. Yani çok bayılmıştım. Güzel bir mimari yapısı vardı. İçine girmemiştim ama bu sefer sizler için gittiğimde dışını da içini de sizlerle paylaşacağım. Yağmur şiddetini artırıyor. Sanırım bu videoyu çok uzun tutamayacağım dostlar. Gitmek istediğim bazı noktalar vardı ama oralara da gidemeyeceğimizi anlıyorum. Artık güneşli bir günde sizinle gezmek istediğim yerleri o zaman gezeriz. Bugünlük çok uzun bir video yapmayalım. Burası şehrin tam merkezi denilebilir.
Yani şehir merkezi genelde böyle. Tabii meydanlar var. Panfilov Caddesi falan var. Gençlerin takıldığı bir yürüyüş yolu var. Oralara da gitmek istiyorum. Sonrasında kayak sezonu açılıyor. Sizlerle birlikte güzel bir Şimbulak Kayak Merkezi'ni gezeriz. Birkaç hedefim var Almatı ile ilgili. Onları da zamanı gelince sizlerle paylaşacağım dostlar. Şimdi Yandex'ten bir taksi çağırıp sanırım bu yağmurdan kaçma zamanı.
O орбита бар емес па?
Eski Sovyet binalarını görüyorsunuz zaten. Ha, burası da Değirmen Kafeymiş. Artık şubelerini oldukça artırdılar neredeyse. Her yerde varlar. Şehrin her yerinde, ülkenin her yerinde varlar. Sahipleri Türk. Evet. Bir de hava soğuk. Vallahi kamerayı tutuyorum, ellerim üşüdü. Evet. Lada'yı görüyorsunuz. Bir zamanlar bu arabayı satın alacak paramız olmuyordu. O kadar pahalıydı gerçekten. Şimdi artık böyle klasik araçlar olarak piyasada devam ediyorlar. Yani bu ülkede Kazakistan ya da Türkiye Cumhuriyetlerindeki ülkeler ne kadar bağımsızlığını kazansa da maalesef o 100 yıllık Sovyet etkisini üzerlerinden atamadılar. O kültür devam ediyor. Ama bu Kazakistan'da biraz daha azaldı gibi görüyorum. Özbekistan da öyle. Kazaklar kendi dilini konuşma konusunda oldukça ısrarcı. Ama tabii günlük hayatta Rusça da ağırlıklı. Ama genelde kendi dilleriyle konuşmaya, cevap vermeye özen gösteriyorlar. Ben de bu yönlerini takdir ediyorum. Burada bir halı saha var.
Ata yurdumuz Kazakistan'dayız. Islandık. Gözlüklerimiz de ıslandı. Şöyle bir gördüğünüz gibi yukarıdan yağmur yağıyor. Şapka falan da giymemiştik. Hava da soğuk olunca böyle ıslandık. Gözlüklerimiz ıslandı. Şimdi Yandex'ten bir taksi çağırıp devam edelim. Yani biraz şehri göstermek için yürüyorum. Almatı şehir merkezi nasıl? Buraya seyahat etmek isteyen insanlara birazcık şu kaldırımın güzelliklerine bakar mısınız? Yani belki Türkiye'de bunu bulamadığımız için mi? Nedendir bilmiyorum ama bayılıyorum gerçekten ya. Yani böyle rahat rahat yürüyebiliyorsunuz. Bisiklet yolu ayrı, koşu yolu ayrı. Bir düzen var. İnsana verilen bir önem var. Gerçekten çok güzel. Sonbaharın renkleri, yere dökülmüş yapraklar. Aslında çok romantik bir hava var. Tabii şu an benim için değil. Yanında bir <laughs> sevgilisi olan birisi için böyle el ele tutuşup yürüyeceği romantik bir ortam var gerçekten. Soğuğu saymasak tabii. Evet. Şu karşıda gördüğünüz bina Almatı Spor Kompleksi. Hemen onun yanında da Promenat alışveriş merkezi var ama o ayaklanma olaylarından sonra çok hasar görmüştü ve kapandı. O günden sonra da açamadılar. Öyle henüz kapalı. Evet, karşıdan karşıya geçiyoruz.
Rehber olmuş olur. Buraya gelen arkadaşlar oldukça fazla. Elbette videolarda çekiyorlar. Ama çok fazla da böyle şehir içinde gezmiyorlar. Genelde insanların çok fazla uğradığı yerlere gitmeyi tercih ediyorlar. Ben de size normal gündelik hayatı göstermeye çalışıyorum dostlar. Evet. Birazdan videoyu bitireceğim. Videonun başında da söylemiştim. Belki biraz itici oluyordur ama yine de kanalıma desteğinize ihtiyacım var. Abone olur, beğenirseniz, paylaşırsanız etkileşimi artırmış oluruz dostlar. Bu da bizim için moral olur ve çekimlere devam ederiz. Normalde önceki senelerde yılbaşı öncesi şehir süslemesine akimat yani valilik çok önem veriyordu. Şimdi maalesef son 2-3 yıldır şehir süslemelerinde ciddi bir azalma var. Hatta belli noktalara yapıyorlar. Onun dışında başka yerlerde yok. Mesela bu caddelerde şu anda hiç yok. Dostlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda güzel bir havada, güzel bir yerde tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın diyorum.